Evet, değerli belediye meclis üyelerimiz, öncelikle bu bütçeyi hazırlayan bütün personelimize, emeğe geçen daire başkanlarımızdan başta olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi gruplarına da çok çok teşekkür ediyorum. Allah yeniden refah, kusura bakmayın <laughs> arkada kalınca. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Allah ee, Ankara halkının bütçesini iyi günlerde, iyi yerlerde harcamayı, güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Yine ben hala sözümün arkasındayım. Birlikte çalışmak isteyen herkesle beraber çalışmaya hazırız. Ee, amacımız sadece ve sadece Ankara'ya hizmettir. Elbette eksiğimiz de çoktur, noksanımız da çoktur. Eleştirilerin hepsini başımızın üstüne taşıyoruz. Ee, biraz önce söylediğim gibi evet tatsızlık olmuştur ama ee, inşallah bir daha olmaz diyorum sadece. Biz e, kardeşçe hep beraber Ankara için çalışmaya hevesliyiz. E, elimizden tutan herkesle de çalışırız. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. İyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.